Başlayacağız. Girmeden önce hemen girişte kanyon burası. Özellikle Alanya'ya yakın buraya. Karar vereceğiz tercih edilmediğini. Ama girişte bir kere 1-0 önde. Şimdi birazdan yolculuğa çıkacağız. Buluşmak, görüşmek dileğiyle. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselam. Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Sapadere Kanyonu'na geldik. Birazdan girişe başlayacağız. Girmeden önce hemen girişte ufak bir havuz var. Ufak dediğime bakmayın, aslında gayet de güzel bir havuz, büyük bir havuz. Burada serinleyeceğiz. Serinledikten sonra gişelere gideceğiz. Kişi başı 10 TL olduğu söylendi. Gişelere gidince hep beraber göreceğiz ne kadar olduğunu. Güzel bir kanyon burası. Özellikle Alanya'ya yakın olduğu için burayı tercih ettik. Gelmişken görelim dedik. Şimdi bakacağız birazdan. Abiler de Ankara'dan gelmişler buraya. Ankara'dan gelen bir aile var. Güzel. Tercih edilir mi? Hep beraber gittikten sonra karar vereceğiz tercih edilmediğini. Ama girişte bir kere 1-0 önde. Girişi çok güzel. Havuzu çok güzel. Biz beğendik şimdiden. İleride ne bekliyor? Hep beraber göreceğiz. Şimdi birazdan yolculuğa çıkacağız. Gerçekten güzel. Aslında şimdi girişte girsem mi diye kararsız kaldım. Bir önce havuza girip devam mı etsem yoksa arkasından mı gitsem diye kararsız kaldım ama girelim. Yoğunluk çok yok gibi geldi. Kanyon giriş ücretleri hemen yazıyor gişede. Hoş bulduk. 12 yaş üzeri 10 TL. 6-12 yaş arası da 5 TL gibi. 6 yaşın arasında da ücret alınmıyor.
Gişe, gişe, gişe. Kıymetli dostlarım, Sapadere Kanyonu'na geldim. Giriş ücretleri içeride yazıyor ama öğrencilerde 5 liraymış. Onu yazmıyor. Eğer öğrenci kimliğinizi gösterirseniz 5 liraya verirsiniz 10 TL yerine. Onu mutlaka gösterin. Milli parkların çoğunda yazmıyor bu. Bu dikkatimi çekti. Eğer öğrenci kimliğiniz varsa öğrenci kimliklerinizi gösterip öyle girin. Yani girişlerde yazmıyor ama öğrenciler 5 lira indirimli oluyor. Şimdi başladık. Yaklaşık olarak 800 metrelik bir parkurmuş bu Sapadere. 800 metre gideceğiz, 800 metre geleceğiz. 1,5 kilometre gibi bir yol yürüyeceğiz. Bakalım. Görseli güzel dediler. İrili ufaklı 3-4 tane şelale varmış parkur boyunca. Girişteki havuz çok güzel ama suyu çok soğuk. Girdik ama çok duramadık. Çünkü biraz geç geldik. Şu anda saat galiba 6 civarı, 5.30-6 civarı oldu. Ondan dolayı gün battığı için, güneş olmadığı için suda üşüdük. Eğer öğle saatlerine gelirseniz girişteki havuzu mutlaka kullanın. İnanılmaz derecede temiz bir su ve soğuk. Atlama yerleri var. Ağaçlardan atlayabilirsiniz. Yine kayalar var. Kayalardan atlayabilirsiniz. Hani yüksek yerlerden atlamayı seven arkadaşlar için güzel. Ve kanyonun girişi. Şimdi kamerayı diğer tarafa çevireceğim. Bu saatten sonra artık beni değil kanyonu izleyin istiyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler. Kanyonun girişinde hemen böyle yasal uyarı var. Yiyecek ve içecekle girmeyiniz. Lütfen çocukların ellerinden tutunuz. Suya alkollü girmeyiniz. Sigara içmeyiniz. Bitkileri koparmayınız. Çöpleri atmayınız. Doğal havuzlardan yüksekten atlamayız. Yani biz buradaki sigara kullanmıyoruz. Alkol kullanmıyoruz. Çöp atmıyoruz. Onun dışında yiyecek ve içecekle geldik. Doğal havuzlardan da atlayacağız. Bu iki yasağı deleceğiz yani burada. Yol bu şekilde. Kanyon yolu bu şekil. Yerli turistten çok yine yabancı turist var burada içeride. Genelde bizim bir Türk aile vardı dışarıdaydı. Onun dışında yabancılar gelmiş buraya. Kanyonları yabancı turistler bizden daha çok ziyaret ediyorlar. Daha çok seviyorlar. Bu da enteresan bir olay. Yalnız şu yüksekliğe bakın. Ciddi manada güzel bir yükseklik.
Bu çekimini yaptığım 6. ya da 7. kanyon. Ama en çok hoşuma giden kanyon şu ana kadar Saklıkent'ti bence ya. Saklıkent. Yani Saklıkent kanyonu görsel olarak daha güzeldi. Onun dışında Gönyük çok güzeldi. Ama Gönyük'te 80 TL vermeden içeri giremiyorsunuz. Biz de vermediğimiz için oraya girmedik. Burada merdiven var. Merdivenle aşağı inip buz gibi suda yüzebilirsiniz. Ama şu an geç saat olduğu için biz tercih etmeyeceğiz. Çünkü su cidden soğuk. Ve bu soğuk suda şu anda yüzmek istemiyorum. Doğal yüzme havuzuymuş burası. Derinlik 2.30. Yazan o. Aşağıda cidden güzel bir görsel var. Kayaların içinde çok güzel havuzlar var. Şu havuz gayet güzel bir havuz. Buranın derinliği 6,5 metreymiş bu havuzun derinliği. Yani bu kayadan aşağı inanılmaz derecede atlanabilir. Güzel. Yine doğal yüzme havuzu. Ya buraya gelmişken tabii ki de parkuru bitireceğiz.
Parkurda henüz Türk bir aileyle karşılaşmadık. Hep yabancı.
Kıymetli dostlarım, buradaki programımızın sonuna geldik. Güzel günlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm, Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yeni maceralar için yollara çıkıyoruz. Burası 4,5 metre derinliğinde bir havuz. Hemen burada derinliğe kadar sınırlarını alalım.
Artık dönüşteyiz. Çıkışa doğru gidiyoruz. Kanyonun dönüşünü de çekmek istedim. Gerçekten güzel bir kanyon. Dediğim gibi burası genellikle yerden çok şu anda yabancı turistler geliyor. Yani yerli turist çok gelmiyor. En azından bize denk gelmedi. Karşılaştığımız aileler genellikle yabancı uyruklu. Karşıdan bir Türk aile geliyor. Yine Sapadere Kanyonu'nda da çöp topladık valla. İnsanlar kayaların arasına alkol şişelerini sıkıştırmışlardı. Yine suyun içinde pet şişeler vardı. Yazık günah. Dediğim gibi kıymetli dostlarım, çok uzun bir parkur değil. 800 metrelik bir parkur dediler ama sanki daha kısaymış gibi hissettim. Çok çabuk bitirdik biz. Ama eğlendik. İki tane şelale var. İki şelaleye de girdik. En sonunda büyük şelale var. Oraya girdik. Onun öncesinde küçük bir şelale vardı. Oraya girdik. Hemen girişte havuzu var. Havuza mutlaka girin, girişteki havuza. Orası zaten ücretsiz. Yani oraya kadar gelip havuza girip isterseniz kanyona girmeyebilirsiniz. O size kalmış bir şey, tercih meselesi. Ama buraya kadar gelmişken de kanyona girin. Bu arada aslında kanyona ücretsiz de girebilirsiniz. Yani biz onu yapmak istemedik çünkü girişler var.
Ve kanyonun bitişi. Artık çıkışa doğru gidiyoruz. Güzel bir gün geçirdik. İyiydi, güzeldi. Kanyonları seviyoruz. Şimdi artık farklı maceralar için yollara çıkmaya devam ediyoruz. Yollardayız. Hayallerinin peşinden koşan herkese çok çok selamlar gelsin.
Zahmet olmazsa.
Derinlik ne kadar?
Bu tarafta var mı?
<clears throat> Hemen girişte iki adet havuz var. Derinlik yazmışlar. En derin yeri 1.80. Aşağıdaki havuz daha derin. 2 metre yakın derinliği var. Buralar ücretsiz. Buralar hemen girişte olduğu için zaten park ücreti yok burada. Aracınızı park edip burada suya girip dönebilirsiniz de. Ama dediğim gibi gelmişken kanyonu da görmekte fayda var. Öğrenci 5 TL, yetişkin de 10 TL. Bu birinci havuz. Birinci havuz gayet güzel bir havuz. Büyük de bir havuz. Ama suyu çok soğuk. Yani 10-15 dakikadan fazla yüzülmez. Durulmuyor. Üşüyorsunuz. Onun haricinde her şey güzeldi. Eğlendik. Güzel vakit geçirdik. Bizler için güzel anıların olduğu güzel bir gezi oldu. Şimdi artık karavanıma dönüp yolumuza devam edeceğiz.